Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili seyirciler, Müslüman Ahmediye Cemaati'nin Almanya Kassel şehrindeki stüdyosundan Ahmediyat'a tabi olan Türk kardeşlerle birlikte M T A Türk çatısı altında hazırlayıp sunduğumuz yeni bir dini programda daha sizlerin huzurlarınızdayız. Bu programımda yine muhterem Mürebbi Raşit Baktürk Bey misafirim ve bu programda e, vadedilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın insanlığa karşı şefkati ve sevgisi üzerinde konuşacağız. Mürebbi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim size sormak istiyorum. Mesih Maud Aleyhisselam'ın insanlığa olan sevgisi, şefkati nasıldı? Bize bu konuda izah eder misiniz?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bundan önceki programlarımızda Allah ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı olan sevgisinden bahsettik.
Evet efendim.
Bugünkü konumuz Resulullah Allah'ın yarattıklarına karşı Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi. İnsanlığa karşı Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tutumu. İnsan kelimesi aslında uns'tan çıkmıştır. Uns sevgi demektir ve insan iki sevgi demektir. Eğer birisinde iki sevgi, yani hem yaratıcının sevgisi hem yarattıklarının sevgisi yoksa o insan değil. İki sevgi taşıması lazım. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'da biz hem Allah sevgisinin ileri boyutlarda görmekteyiz.
Evet.
Diğer tarafta da insan sevgisini, hatta onu yarattıklarının sevgisinin ileri boyutta görmekteyiz. Onun bugün de bazı birkaç programın, birkaç örneğinden ben bahsedeceğim. E, mesela <clears throat> Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam, vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam biat şartlarında iki şart, Allah'ın yarattıklarına iyi davranmasıyla ilgili koymuştur. Dördüncü ve dokuzuncu şartta, mesela dördüncü şartta diyor ki, bir bana tabi olan bir insan, halkullah, Allah'ın yarattıklarına genellikle ve özellikle Müslümanlara bir eziyet vermeyecek, ne dille ne elle vesaire diye. Sonra dokuzuncu şartta diyor, tekrar bunu diyor, diyor ki Allah'ın yarattıklarına karşı e, iyi muamelesi olacak, on, onların dertlerini paylaşacak ve lillah bu işle meşgul olacak. Allah için meşgul olacak.
Evet.
Şimdi Kendisine tabi olanlardan bunları isteyen ve bu derecede isteyen bir insan ki dini ne olursa olsun, milleti ne olursa olsun, siz insanla Allah'ın yarattıklarına karşı iyi davranacaksınız diyen bir insan, onların önderi ise onun kendi muamelesi nasıl olur bu, ins- bu, bu insanlara karşı?
Onu hesaplamamız lazım.
Hesaplamamız lazım.
Ölçüsüz bir sevgi var.
Evet, ölçüsüz bir sevgi var. Nitekim Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam bir, bir eserinde, Arba'in isimli bir eserinde diyor ki ben bütün Müslümanlara, Hristiyanlara, Hindu ve Aryalara açıklamak istiyorum. Neyi açıklıyorum? Dünyada benim hiç düşmanım yoktur. Ben insan oğlunu bir annesinin annesinin evladını sevdiği kadar severim. Hatta ondan da daha ziyade.
Evet.
Annenin çocuğunu sevdiğinden daha ziyade ben insan oğlunu severim diyor. Evet diyor, ben batıl olan inanışlara düşmanım. Batıl inanışlara, bat, batıl olan akideler, onlara düşmanım. İnsan oğlu ile dert ol, ortak olmak benim vazifemdir, benim farzdır bana diyor. Ama bu kötü veya bu, bu yalan, şirk, zulm ve kötülük vesaire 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 vesaireden bizar olmam benim prensipimdir. Yani onlar ben usanmışım diyor.
Evet.
O, o ben ben eğer biri bir dine ile ilgili bir şey yazıyorsam o din mensuplara düşman değilim. Ben o akide o inanışa, o yanlış olan, yalan olan şeye, o batıl olan şeye karşı yazıyorum. Yoksa o din mensupları, mensuplarına karşı değil benim bu tutumum.
Evet.
Şimdi Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yazdıklarını bu hayatı boyunca onun tutumundan izliyoruz. Mesela Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı yalanladıklarında, Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala beni gönderdi diye söylediklerinde onu yalanladılar, eziyet çektirdiler, kafir ilan ettiler. Ve Allah-u Teala vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a taun, kara veba çıkacak, veba çıkacak dedi.
Evet.
Ve bu diyor, bol bol insanlar bununla ölecektir. Bu veba, vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu ispatlamak için bir azap olarak gelmişti. Şimdi Mevlevi Abdülkerim Hazretleri Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından bir tanesidir. Diyor ki ben bir gün Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a dua ederken gördüm diyor.
Evet.
Ve bir, bir çocuk doğuracak olan kadın nasıl sancı çekiyorsa o şekilde sanki sancısı vardı ve Allah-u Teala diyordu ki duasında, ey Allah bu veba bunlardan uzaklaştır. Halbuki o uzaklaşsa biliyor ki bunlar beni yalanlayacaklar.
Evet.
Bir <clears throat> nefsani bir insan olsa der ki ya Allah biraz daha gönder.
Evet. Çünkü o ya
Değil mi? Benim iyi ki geldi ve benim doğruluğum ispatlanıyor ama bunu bildiği halde benim doğruluğum şüpheye düşebilir. Bunlar dalga geçer benimle alay eder. Buna rağmen diyor ki ey Allah bir şekilde bunlardan uzaklaştır. Eğer bu veba ile bunlar helak olurlarsa sana kim tapacak? İnsanlar bunlar zayıflar, bunları bağışla vesaire diye bu şekilde Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor ve bu kullara olan onun sevgisini gösteriyor.
evet. İnsanoğluna olan sevgisi.
İnsanoğluna, evet.
Evet.
Evet, İnsanoğluna olan sevgisini ve şefkatini gösteriyor. E, Pandit Lekhram'dan biz önce de bahsettik.
Evet.
Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı çok dil uzatan bir insandı. Saygısız bir insandı. Elinden geleni her şey yaptı. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan aldığı haberlere göre bu azaba uğradı ve helak oldu. Öldürüldü bir, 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 birisi tarafından. Ve kimin tarafından öldürüldü? Halbuki o geldi onun karşısından dedim bunu öldürdü. Böyle her bunu gördüğü halde bu ev halkı vesaire gördükleri halde bunun o katil yakalanmadı. Çünkü Allah-u Teala'nın bir meleği, vadedilen Mesih Aleyhisselam gö görmüştük, bir melek öfkeli, gözleri kızarmış bir melek, o bunu arıyor. Her neyse ona, o bizim çünkü konumuz değil.
Evet.
Bu helak edilince ve öldürülünce vadedilen Mesih Aleyhisselam Siracı Munir ismili bir kitabında şöyle yazıyor. Diyor ki benim gönlümün ve kalbimin şu anda ilginç bir durumu var. İlginç bir durumda benim gönlüm diyor. Bir tarafta diyor acıyorum, bir tarafta seviniyorum. Bir tarafta acı var, öbür tarafta sevinç var.
Evet.
Sevinç neden? Allah'ın verdiği haber gerçekleşti. Seviniyorum. Ama acı şundandır ki eğer bu Lekram kendini biraz <clears throat> tövbe etseydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dilini uzat, uzatmaktan vazgeçseydi, eğer bu diyor paramparça edilmiş olsaydı dahi ben dua ederdim ve bu hayata kavuşurdu. Ama onu yapmadı.
Evet. Evet.
Tamam mı? Lekram öldürüldüğünden dolayı sevinmiyor.
Evet.
Tamam mı? Acıyor ki ya bir, bir kul helak edildi. Ve bu keşke bu kendini gelseydi, bu tövbe etmiş olsaydı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dil uzatmaktan vazgeçseydi.
Şimdi <clears throat> başka bir olay. Bunlar düşmanlarla ilgili olaylar anlatıyorum, dikkat ederseniz.
Evet efendim. Evet efendim.
Kendisine muhalif olanlarla ilgili olan olaylar bunların hepsi.
Evet.
Ee, Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ölümle sonuçlanabilen bir, bir mahkeme, bir papaz tarafından açıldı. İsmi de Doktor Martin Clark.
Evet.
Onun tarafından bu ve bu ben e, bu mahkemede papazlar ve mollalar işbirliği yaptılar. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı asmak için herhangi bir şekilde. Önce de bir programda anlattım. Maulvi Muhammed Hasan Batalvi o tanık olarak, yalancı tanık olarak çıktı.
Evet efendim.
Ve Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın e, avukatı bir soru sormak istedi. Ve soru onun annesiyle falan ilgiliydi.
Evet.
Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu e, arkadaşıydı, önce arkadaşıydı. O, Mesih-i Maud Aleyhisselam anladı avukatın ne soru soracağını. Onun şahitliğini ne diyeyim, itibarsız kılmak için o soru sorması gerekiyordu. Avukatça sorması gerekiyordu. Mesih-i Maud Aleyhisselam ağzını kapattı. Yok yok sormayacaksın. Ve müsaade etmedi. Ve <clears throat> halbuki onun şahitliğinden dolayı asılabilirdi.
Evet.
Orada o olayda, o mahkeme, mahkemede bu soru sormasına izin verdi. Bu sorunun sorulmasına izin vermiyor ve daha sonra Ahmediler efendim sor, sorması lazım, sormanız lazımdı bunu. Bu da bir gününü görseydi bunu, bu alçak adam vesaire diye böyle nasıl ki öfkeli halk konuşuyorsa birileri böyle dedi. Ve bazıları Mesih Aleyhisselam dedi ki ne yapayım eğer Allah benim gönlümü böyle yarattıysa bakın.
Evet efendim. Evet.
Bir bu. İkincisi o papaz, o Doktor Martin Clark. Şimdi dava düştü. Bir şekilde dava düştü. Allah-u Teala vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği haberle ona söylemişti. Bunlar husrana uğrayacaklar diye. Allah-u Teala vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarını kabul etti ve o dava düştü efendim. Şimdi hakimin kendisi vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki efendim bunlara davet aç, dava açmayacaksın bu papaza. Sana yalandan bunlar dava açtılar.
Evet.
Yalancı oldukları ispatlandı.
Manevi tazminat davası diyoruz biz ona.
Mazmin manevi tazminat davası o efendim açmaz mısınız diyor.
Evet efendim.
Yani demek istiyor ki açın bunu.
Evet.
Bunun üzerine vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam hiç düşünmeden bir cümle sarf etti. Benim davam gökte görülmektedir dedi.
Evet.
Ha? Burada bir insan olsa, dünyada dünyadar bir insan olsa, derse birkaç kuruş gelse ne, ne olur, kötü değil ya. Fena olmaz.
Evet. Evet.
Ama dava aç, açılmasına müsaade etmedi. Sonra efendim Bu e, Muhammed Hüseyin Batalvi bu Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bu sonra düşman kesilince bu bütün dünyaya dolaştı, bütün Hindistan'ı dolaştı ve Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kafir olduğuna dair fetva aldı. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kafir olduğuna ve başka kötü lakaplarla e, anılmasına bu, bu iftira etti, bu sebep oldu.
İftira et. E, e,
Ve çok övünürdü bu. Bu adam yaptıklarıyla. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam ne zaman bu yardıma muhtaç olduysa her zaman ona yardım etti. Hatta e, hayatının son günlerinde bu çok e, kötü duruma düştü. Allah-u Teala Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a, vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı kim seni küçük düşürmeye çalışırsa, iradesinde bulunursa onu küçük düşüreceğim. O ve onun en güzel örneği de bu adam oldu. Yani en güzel demek istiyorum ki en kötü örnek bu adam oldu efendim.
anlıyorum. Anlıyorum, evet.
Bunun, bu Muhammed Hüseyin Batalvi'nin devam Ehli Hadis diye bir gazetesi çıkardı. O zaman yüz elli sene önce yaptı. Düşünsenize bir gazete sahibi olmak.
Evet.
Bu son günlerde öyle bir hale düştü ki bunun gazetesini kimse yazacak katip bulunmazdı. Ve bu gazetesini bir şekilde o Mesih-i Maud Aleyhisselam mektubu yazıyor. Bu, bu diyor ki efendim ama katip bulunmuyor, sizin katibiniz benim gazetemi yazabilir mi? Ve huzur bunun, bunun mektubu için, bunun gazetesi içinde bizim aleyhimizde bir şeyler yazılmaktan başka bir şey bulunmaz. Bunu bildiği halde huzur dedi ki tamam yaparız. Mesih-i Maud Aleyhisselam diyor ki yaparız efendim. Vadedilen Mesih Aleyhisselam'ın ahlakına bakın.
Evet.
Tamam. Yardıma orada da desteklemeye hazır. Peki biz yazalım. Bizim arkadaşımızdır diyor eskiden beri. Ha? Biz gençken arkadaşlık diyor. Ve ona hitabın, hitabın diyor ki Katata vadadan kad garasnahu fis sabah ve leysa fuadi fil vadadi yukassiru. E diyor Muhammed Hüseyin Batalvi, biz gençken ektiğimiz sevgi ağacını sen paramparça ettin, sen kestin diyor. Halbuki diyor, ben diyor ne diyeyim, gençken diyor sen bunu kestin, halbuki benim diyor kalbim diyor bu muamelede, bu sevgi muamelesinde diyor hiçbir zaman diyor tembellik gösteren bir kalp değildir diyor, gönül değildir diyor. Ben her zaman açık açım arkadaşlara karşı, dostlara karşı ama sen bunu kestin diyor.
Evet.
Ve bu dostluk ahdini, dostluk sözünü çok önem verirdi. Hatta dedi ki benim mezhebim, benim mesleğim şudur, benim e, inanışım şudur ki eğer bir kişiyle siz arkadaşlık ve dostluk sözü verdiyseniz o ne kadar e, kötü olursa olsun, ne kadar ne diyeyim e, haksızlık yapsa dahi siz onunla ilişkiyi kesmeyin. Bu doğru değildir diyor. Benim inanışım budur. Ve diyor ki benim görüşüme göre eğer dostlarımdan birisi içki içip çarşıda düşmüş olsa
Evet. Evet.
ben diyor onu oradan almaktan, hiç kimseden korkmadan, hiç kimsenin e, tenkitçinin tenkidinden, eleştiricinin eleştirisinden korkmadan ben onu oradan alırım diyor.
Evet efendim.
Onu getiririm, eve getiririm ve uygun olan bir yere getiririm. Orada diyor ben onun kendine, kendine gelmesine, çünkü içki içip düşmüş oraya.
Hizmetinde bulunur. Evet.
Kendine, kendine gelmesini sağlamaya çalışırım ve gözleri açılmadan kalkıp giderim ki bana karşı mahcup olmasın.
Şu kutsallığa bakın efendim.
Evet. Bu Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dostluğa bu kadar önem veren bir insan ve buradan e, şimdi biri zannetmesin ki efendim acaba içkicilerle arkadaş mı olalım? Hayır, bu demek değildir. O sadece bir anlatmak gibi bir örnek olarak.
Oradaki
Ki senin bir arkadaşın bugün arkadaştır, yarın hali değişebilir, durumu değişebilir. Ee, bazen doğru yolda olan insan da yanlış yapabilir ve ona dostluk yüzüne vurmak değildir. Eli, onu eleştirmek ve onu küçük düşürmek değildir. Belki yola gelmesi için ona yardımcı olmak dostluktur.
hakiki dostluğun bir tarifi bu yani.
Budur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde unsur ahaka zaliman ev muzluman, kardeşine, kardeşine ister zalim ister mazlum, hangi durumda olursa olsun ona yardımcı ol. Ashab-ı kiram dediler ki ya Resulallah mazluma yardımcı olalım ama zalime mi nasıl insan yardımcı olabilir? Dedik onu zulümden durdurmak suretiyle. Eğer bir insan kendine zulmetmişse, bu da zulümdür efendim, değil mi ise, onu tekrar eski hale getirmeye çalışmak bu dostluktur.
Evet. Evet. O da bir yardım.
Bu dostluktur ve onu mahcup etmeden, onu hissettirmeden, vadedilen Mesih Aleyhisselam'ın dediği gibi ben diyor o gözlerini açmadan, kendini gelmeden oradan kalkıp giderim diyor.
Evet.
Onun haberi bile olmaz. Kim beni buraya getirdi?
Evet.
Kim ne diyeyim beni temizledi?
Evet.
Kim beni bu kendimi kendini gelmesine, kendime gelmesine sağladı? Kadiyan'da bir Hindu vardı. İsmi de Lada, Lala Buddhamal.
Evet efendim.
Kadiyan'daki bu Hindular Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a her zaman eziyet çektirmeye hazır idiler. Her zaman.
Ne kadar mümkünse elinden gel, geldiğince eziyet çektiriyorlar, çektiriyorlardı ve hiçbir fırsatı e, ne diyeyim, fırsatın boşa çıkmasına müsaade etmiyorlardı.
Evet.
Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Kadiyan'da Minaretül Mesih yapmak istedi. Minaretül Mesih, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beyaz minarenin üzerine inecek. Böyle bir hadis var.
Evet.
Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu Müslümanların anladıkları manada bu değildir. Kısacası orada bir beyaz minarenin inşasını istedi ve dedi ki bunda aslında bir mesaj var. Bize beyaz nedir? Barış simgesidir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani o, o barışla mesajını yayacak vesaire diye. Şimdi <clears throat> o Mesih Maud Aleyhisselam bunu temelini atmak istediğinde Hindular dava açtılar. Dediler ki efendim yok, burada bu açılırsa bizim e, şey olur, hanımlarımızın tesettürüne engel olur, hanımlarımız işte tesettürlüdürler, oraya çıkan adam onları görür vesaire diye böyle.
Evet.
Her neyse mahkeme tarafından görevli heyet oraya geldi, incelemek için geldi. Onlar Mesih Maud Aleyhisselam'a dediler ki böyle böyle bir dilekçe verildi. Biz bunu incelemeye geldik. Halbuki bu eğer evler rahatsız olacaklar ise o minarenin hemen yanında bulunan evler rahatsız olacaktı ve orada da Ahmediler yaşıyorlardı.
Evet.
Zaten o koskocaman uzun minareden yukarıdan kimse aşağıya kadar göremezdi. Bunlar ayrı konular. Kısacası bu Hindular da oraya geldiler. O heyetle beraber tabii orada Hindular da bulunuyorlar. İçlerinde bu Lala Buddhamal da dediğimiz bu da var. Mahkeme heyeti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a efendim şu dilekçeniz, sizin bu dile, verilen dilekçe üzerinde konuşunca Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki burada bunlar oturuyorlar. Bu Lala Buddhamal dedi, bu Buddhamal bu oturuyor diyor. Buna sorun, ne zaman bunları bunlara bir fayda sağlayacak durumum oldu da ben bunları bunlara fayda sağlamaktan geride kaldım, çekindim. Ve ne zaman bana zarar verecek bir e, imkan ortaya çıktı, bir durum ortaya çıktı ve bunlar bana zarar vermekten geride kaldılar. Sorun bunlara dedi.
Evet. Çok manidar bir soru efendim.
Tamam mı? Ne zaman diyor bunlar ne zaman zarar verebiliyorlar, zarar veriyorlar. En ufak imkan ortaya çıksın, olanak çıksın, bunlar zarar verirler. Ama bana ne zaman Allah bir hayır imkanına çıkarsa bunlara bir fayda sağlamak için ben hemen fayda sağlamaya çalışırım. Ve o Hindular, o Lala Buddhamal da dahil olmak üzere onlar işte utançlarından böyle başını eğip başka bir şey diyemediler. Hiç diyemediler efendim, yok yok şu vakit sen bana zarar verdin.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın e, iki ne diyeyim, e, amca oğlu vardı.
Evet.
Bunlar ikisi, birisi Mirza İmamuddin, öbürü de Mirza Nizamuddin ve Mirza Nizamuddin. Bunlar dinsiz insanlardı. Mesih Maud Aleyhisselam amca oğullardılar ama dinsiz insanlar.
Evet.
Her zaman Mesih Maud Aleyhisselam'a eziyet çektirmek istiyorlar, veriyorlar. Ne, ne kadar ne yapabiliyorlarsa ellerinden geldiğince bunlar. Ee, ha, ellerinden geleni geri koymuyorlar efendim.
Ellerinden geleni geri koymuyor.
Şimdi bunların e, Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir mescidi vardı. Bunun Hazur'un evine yakın Mescid-i Mübarek ismi. Ahmediler oraya rahat rahat gelebiliyorlardı. Bunlar oraya bir duvar çektirdiler. Duvar inşa ettiler. Böylelikle Mesih Maud Aleyhisselam ve Ahmediler arasında bir duvar ördüler ki bunlar oraya gidemesinler.
Engel koymaya çalışıyor.
Engel koydular. Bu uzun zaman bu bizim ülkelerimizde biliyorsunuz mahkemelerde sürdüğü zaman bir iki günde sonuçlanmıyor, uzun sürüyor.
Evet.
Bu uzun sürdü ve onlar e, davayı kaybettiler. Muhalifler. Amcaoğullar davayı kaybettiler. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın e, avukatı Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a danışmadan, sormadan masraf davası onlara açtı. Bu ne kadar mahkeme masraf olduysa şu masraf, bu bunlar versinler tazminat davası mı diyelim, bunu açtılar.
Evet. Çünkü kaybettiler ve ödemek zorundalar.
Kaybettiler. Ödemek zorundalar.
Evet.
Şimdi bu insanlar düşman olmalarına rağmen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gönlünün insan oğluna karşı düşman dahi olsa sevgi dolu olduğunu biliyorlardı. Nitekim bu insanlar hiç utanmadan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mektup yazdılar ve dediler ki efendim bizim kardeşimiz olduğunuz halde bize dava mı açtınız? Halbuki dün açmış oldukları davayı dün, daha dün açmış oldukları davayı unut, unuttular ve unutmuş gibi göründüler.
Evet.
Ha? Mesih Maud Aleyhisselam'a böyle yazıldı. Mektup yazdılar. Bunun üzerine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onlara avukata sordu. Dedi ki bu böyle bir şey siz mi yaptınız? Evet. Onlara Mesih Aleyhisselam kızdı. Dedi ki bana sormadan niye bunu yaptınız? Ne gerek vardı? Bunu niye yaptınız? Ve Mesih Maud Aleyhisselam onun ikisine mektup yazıyor. Diyor ki siz mutmain olun diyor. İçiniz rahat olsun. Size hiç masraf gelmeyecektir. Bu bütün işlem benim bilgim haricinde yürütüldü.
Evet.
Şimdi burada önemli olan bakın onlara e, Mesih Aleyhisselam sanki özür dilercesine diyor ki efendim sizin içiniz rahat olsun.
Evet.
Kusura bakmayın. Bu benim haberim yoktu.
Bilgim dışı.
Halbuki af edecek olsa dahi insan azarlayacak azarlayarak, hatta kendi ne diyeyim onların minneti altında bırakacak şekilde onlara bir şeyler yazarak, siz düne kadar böyleydiniz, tekrar söz verin, tekrar böyle davalar açmayacaksınız, benim çok vaktini kaybettiniz vesaire diyebilirdi.
Bırakarak, evet. Bu gibi tehditvari ifadeler.
Evet, evet, tahditvari ifadeler kullanılabilirdi. Sanki tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke Mekke'yi fethettiği zaman muhaliflerine dedi, İzhabu antumut tolaka la tasriba aleykumul yevm. Gidin siz işte özgürsünüz. Hiç size bugün hiç size ne diyeyim bir şey denmeyecektiniz. Özgürsünüz, gidin.
Evet.
Aynen ona benzer bir şey.
Evet. Evet efendim.
Sonra vaktimiz var mı?
Evet efendim.
Buyurun.
Beş dakikamız daha var.
Sadece beş dakika. Peki efendim. Bunlar ben şimdiye kadarki anlattıklarım düşmanlarla olan olaylar. Şimdi bazı olaylar arkadaşlar içinde. Bazen insan dışarıda iyi görünür de içeride muamelesi iyi, iyi olmaz. Bazı öyle insanlar da var.
Olabiliyor, evet.
Ee, Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam bir kitap, Ayna-i Kemalat-ı İslam isimli bir kitap yazıyordu. Bunun içinde Arapça da var ve Urduca ve Arapça ikisi var. Arapça yazarken ki bunun fasahatiyle övünecek derece böyle fasih bir Arapça bu kitap yazdı.
Yani çok yüksek edebiyatlı bir Arapçayla yazdı.
Tabii, fasih, evet, fasih demek Arap olmadığı halde, evet.
Kendisi Arap olmadığı halde. Evet.
Şimdi bunun Arapçasını, Arap, bunun Arapçası Farsçaya çevriliyordu. Ve çeviren, çeviren de Mevlevi Abdülkerim Hazretleri radıyallahu teala anh.
Evet.
O çeviriyordu. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam, vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir gün onun bir bölümünü, bir kısmını birinci, sonradan birinci halife olan Hazreti Mevlevi Nuruddin radıyallahu teala anh'a verdi ki Abdülkerim'e ver, çevirsin. Akşam olunca Mevlevi Abdülkerim Bey Mevlevi Nuruddin Hazretleri ne diyor ki ya huzur, Mesih-i Maud Aleyhisselam'dan her gün bana bir, birkaç sayfa gelirdi. Bugün hiçbir şey gelmedi. Hayır, hayırlıdır inşallah.
Evet.
Böyle dedi, hatırladı. Dedi ki kardeşim bana Mesih Aleyhisselam bir şeyler verdi sana vermek üzere ama ben onu bir yerlere kaybettim. Çok üzüldü.
Evet.
Ben kaybettim, şimdi ne olacak?
Ne yapacağız?
Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam, vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bundan haberi oldu. Şimdi bakın, normal bir insan olsa kızar, çünkü yazmak kolay değil. Bu, bu devir bilgisayar devri olmasına rağmen çok zor.
Çok sağ ol.
<clears throat> Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam e, bunu duydu ve dedi ki ben çok özür dilerim Mevlevi sahip, Mevlevi Nuruddin Hazretleri çok üzüldü. Bundan ben ben çok üzüldüm diyor, onun üzüntüsünü görünce diyor. Ama bizim inan, inancımız diyor, Allahu Teala diyor eğer onu kaybettirdirse mutlaka diyor bundan daha iyi bir şekilde bizi bu konuyu anlatmak istiyor ki biz yazalım.
Evet efendim. Yani kızması falan yok.
Şimdi, yok, yok, yok.
Ne yaptın?
Tam tersi özür diliyor.
İnsan dikkat eder.
Diyor ki efendim ben efendim siz, ben çok üzüldüm efendim sizin bu üzülmenize ben çok üzüldüm diyor.
Evet. Evet.
Bunu, bunu Mesih, ancak Mesih Maud Aleyhisselam yapabilir.
Evet efendim. Evet. Efendim sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Allah razı olsun. Sevgili seyirciler, Seyyidina Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın düşmanlarına karşı davranışları ve dostlarına karşı davranışlarını bu dersimizde işledik. Ee, sizler adına ve şahsım adına Murabbi Raşit Paktürk Bey'e sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve böylece bu programımızı da burada kapatıyorum. Bir başka programda sizlerle beraber olmak üzere sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.